Evet, bugün sizlerle birlikte ne işleyeceğiz biliyor musunuz? Rasyonel sayı olarak ondalık gösterimleri nasıl gösterebiliriz onu işleyeceğiz. Arkadaşlar bakın, ondalık gösterim dediğimiz şey nedir? Öncelikle bunun farkında olmamız gerekiyor. Ondalık, bakın adı üstünde ondalık. Yani paydamızda ya on olacak, ya yüz olacak ya da buradaki gibi bin olacak. Üst tarafta ne yazdığı hiç fark etmez. Burada önemli olan paydanın on, yüz ya da bin oluyor olması, tamam mı? Bakıyorum mesela sıfır virgül herhangi bir sayı değil mi? Yani sıfır virgül mesela yedi olsun. Tamam, sıfır virgül yedi olsun. Bunu nasıl gösteriyorum? Virgülden sonra bir basamak var ya, hani sadece yedi var ya. O yüzden alt tarafta sadece bir tane sıfır oluyor. Bakın bir tane sıfır ama sıfır tek mi kalacak? Hayır. Onun da başında bir tane bir olmalı. E sonra onda kaç bu? Burada hangi sayıyı görüyorum? yedi. O zaman buraya ne yazmalıyım? yedi. Bakın zaten sıfır virgül yedi yazmıştım. Ne oldu? yedi bölü on oldu. Yani burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Virgülden sonra kaç basamak var? Tamam mı? Bak, virgülden sonra bir basamak vardı. Bir tane sıfır aldı. Virgülden sonra iki basamak vardı. iki tane sıfır aldı. Virgülden sonra üç basamak vardı. üç tane sıfır aldı. Aşağıya geliyorum. Bunların hepsini çözeceğiz, merak etmeyin. İyice anlamanızı istiyorum çünkü burayı. Ee, öncelikle şu rengi bir değiştirelim. Bu biraz böyle yeşile kaçan bir renk mi? Şöyle gibi değil mi? Bak sizin için rengi bile ayarlamaya çalışıyorum. Hı, vallahi de buldum. Arkadaşlar sıfır virgül üç diyor bize. O zaman ne yapıyorsunuz? Bak önce sayıyı yazıyorsunuz. Hangi sayıyı görüyorum ben orada? üçü görüyorum. üç bölü. E, virgülden sonra bir basamak olduğu için bir tane sıfır ve başına bir ekliyorum. Bu da ne demek? onda üç demek oldu. Geldim buraya sıfır virgül beş diyor. O zaman virgülden, <laughs> virgül yazdık söyleyemedim. Virgülden sonra beş var. Yani bütün sayıyı yazıyorum. Normalde sıfır virgül beş var arkadaşlar ama sıfırı yazmanıza gerek yok. Hiçbir işe yaramayacak. Virgülden sonra bir tane basamak olduğu için bir sıfır atıyorum ve başına da bir koyuyorum. Sonra burada eksi kafanızı karıştırmasın. Eksiyi direkt olarak başa böyle koyun, tamam mı? O hiç bizim ilgilendireceğimiz, bizi ilgilendirecek bir şey değil. Ondan sonra burada hangi sayıyı görüyorsunuz? bir ile dördü, yani on dördü görüyorsunuz. Yukarıya yazarken virgülü hiç görmeyin, tamam mı? Aşağıya yazacağım. Aşağı yazarken neye bakıyorum? Virgülden sonra bir basamak var. O zaman bir tane sıfır atacağım. E ne oldu? on. Bak kontrol et. on dört bölü on ne demek? on dördün içinde on bir kere var. Çıkardım dört. E dördün içinde yok. Bir sıfır attım. Bir virgül kırkın içinde on dört kere var. Bak gördün mü? bir virgül dört oldu. O yüzden hani biz her seferinde bunu yapmamak için ne yapıyormuşuz? Virgülden sonraki basamağa bakıyormuşuz. Mesela öncelikle sayımızı yazmamız gerekiyor. Sayımız yüz yirmi beş. Virgülden sonra yine kaç basamak var burada? Bak bir tane var. O zaman bir tane sıfır atıyorsun. yüz yirmi beş bölü on olarak cevabını buluyorsun.
Hı. Geldim buraya. altı virgül altı diyor ama başında eksi var. O zaman sen de eksiği koyacaksın. E, altı virgül altı ne demek? altmış altı demek. Virgülden sonra bir basamak var. O zaman bir tane sıfır ekliyoruz. Anlaştık mı? Şimdi mesela bu ikisi için ben şimdi anlatacağım ya. Sen ben anlatmadan önce beni bir durdur. Ondan sonra bir kendin yap, kendini bir kontrol et, tamam mı? Geliyorum. Ne yapıyordum? Durdur beni. Sonra başlatmayı unutma ama yoksa böyle ben vallahi donuk kalırım yoksa. Şimdi bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? bin sekizi yazacağım değil mi? bin sekizi yazdım. Sonra virgülden sonra bir basamak var ya, o zaman bir tane sıfır atıyorum. Başına da bir tane bir koyuyorsunuz. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Geldim buraya bak. Eksi var ya. Eksiyi başına koy zaten. Sonra doksan dört bölü onu yapıştır gitsin. Vallahi size ders anlatmayı özlemişim. Sanki bir ara verdim gibi biraz ama arkadaşlar o kadar <laughs> yoğundum ki yani vallahi öğretmen olmak öğrenci olmaktan daha zor mu acaba? Bunu bir tartışalım. Yorumlara yazsanıza. Mesela öğretmen olmak mı daha zor, öğrenci olmak mı daha zor? Ama böyle şey yapın. Objektif davranın, tamam mı? Biri beni dinliyor gibi hissettim. Objektif davranın mesela. Öğretmen olmak mı zor, öğrenci olmak mı zor? Benim cevabım ne biliyor musunuz? Videonun sonunda söyleyeceğim. Videonun sonunda. Şimdi sıfır virgül sıfır dört diyor. O zaman ne yapıyorum? Öncelikle sayımı yazıyorum. Bak sayı normalde sıfır virgül sıfır, ay sıfır sıfır dört ama e şimdi istiyorsan buraya sen böyle zibilyon tane sıfır koy. Hiçbir işe yaramayacak ki. Aslında orada ne yazıyor? Orada dört yazıyor. Yani yöntem değişmiyor, tamam mı? Yöntem değişmiyor. dört bölü. E virgülden sonra iki basamak var. O zaman ne yapıyorum? Buraya iki tane sıfır koyuyorum ve başına bir ekliyorum. Sonra geldim buraya. Yine eksi senin kafanı karıştırmasın. Eksiği yazdım. Kaç tane basamak var virgülden sonra? iki tane basamak var ve başında bir tane bir olmalı. E, sayım kim peki benim? Sayım da dokuz. Geldim aşağıya. sıfır virgül yetmiş altı diyor. Öncelikle bütün sayıyı yazıyorsun. Bütün sayı kaç? yetmiş altı. E sonra virgülden sonra iki basamak varsa iki tane sıfır ve bir tane bir ekliyoruz. Tamam. Ve şimdi buradayım. Yine bütün sayıyı yazıyorum. üç yüz on dört. Virgülden sonra iki basamak var. O yüzden iki tane sıfır ve başına da ne ekliyorsun? bir ekliyorsun. Nefes nefese kaldım. <laughs> Şimdi altı yüz yirmi beşi yazıyorsun, tamam mı? altı yüz yirmi beşi yazdık. Sonra virgülden sonra iki basamak var ya. O zaman ne yapıyorum? iki tane sıfır koyuyorum. Başına da bir tane bir ekledim. Geldim buraya. Eksi var ya, yapıştır gitsin. Hiç uğraşma onunla. Sonra bak bütün sayı ne? Bütün sayı bin bir. Bütün sayıyı yazdım. Ne yapıyorum sonra ben? Virgülden sonra kaç basamak var? Bak iki tane. O zaman iki tane sıfır koyuyorum. Başına da bir koyuyorum. Bak bir sürü örnek çözüyoruz. İlla en sonda bile olsa anlarsın. Anlamadın mı? Çok normal. Herkes her şeyi ilk başta anlamak zorunda değil. Biri bana mesela şu an Almanca anlatsa Bilmiyorum kaçıncıda anlayabilirim yani. O yüzden şey yapma. Ee, herkesin anlama hızı da farklıdır. Yani arkadaşlarına bakıp ama onlar ilk başta anlıyorlar işte ben anlayamıyorum diye düşünme. Ee, bu farklı bir şey yani. İnsanız. Herkes ilk başta anlamaz her şeyi. Ben de her şeyi ilk başta tek de anlamam yani. Geldim buraya. Eksiği başa koydum. Sorum şeyimiz ne? <laughs> Sayımız. Sayımız ne? dört yüz dört. Şey vardı. <clears throat> Bilgisayar açılmayınca dört yüz dört hata mı veriyordu? Öyle bir şey vardı. dört yüz dört. Sonra iki tane basamak var. O zaman ne yapıyorsun? Söyle. Söyle. Duyayım. Evet, duydum. Virgülden sonra iki basamak varsa iki tane sıfır atıyorsun. E başında da bir tane bir olmak zorunda. Niye? Şimdi buraya niye bir yazıyoruz? E bu ne? Bu <laughs> yani şu an iki tane sıfır var aşağıda. Bu hiçbir şey değil ki. Değil mi? Sıfırları birsiz bırakmıyoruz. O yüzden başına bir yazmak zorundasın. Buradan geldim C şıkkına bak. Önce bir bak, tamam mı? İstiyorsan mesela şöyle yapabilirsin. Ben bunu bitireceğim ya. Bitirdikten sonra yine böyle hepsini göstereceğim. Sen onun ekran resmini alabilirsin. Sonra kendin bunları tek tek dene. Hiç üşenme, hiç erinme. Öğrenene kadar tek tek dene. Bak eminim gerçekten arkadaşlar bir şey biliyorum ki hani bunu size anlatmak istiyorum. O yüzden söylediğim şeyleri lütfen yabana atmayın. Ben çok saçma, mesela öğrencilerim bilir. Hani bu videoyu e, yani benim birebir öğrencim olanlar lütfen alta, alta yalnız e, yorum olarak yazabilirler. Ben çok ödev vermem. Ben mantıklı ödev veririm mesela. Ya da anlattığım şeyleri boşuna anlatmam. Bazen böyle taktiksel şeyler söylüyorum ya size, hani saçma sapan kodlamalar yaptırıyorum ya. Onlar gerçekten akılda kaldığı için onları yaptırıyorum size. Yani eksiği yok asla. Anlattığım şeylerin eksiği yok. Fazlası olanlar da e, mantıklı bir fazlalıkta. Yani hani anlatmak için anlatmam yani hiçbir şeyi. O yüzden lütfen bak, beni izliyorsan demek ki bir şeyleri başarmak istiyorsun. Başaracaksın, merak etme. Şimdi geldik buraya. Günlük motivasyonumuzu da aldığımızı düşünüyorum ve geçiyorum. Bak sayımız ne? Sayımız iki. Sonra bir, iki, üç. üç basamak var. O zaman iki nereden çıktı? <laughs> üç tane sıfır. Allah Allah. Arkadaşlar bence bana nazar değdi. Gerçekten. Vallahi bence bana nazar değdi. Başına da bir. Çok fazla bu aralar bir şeyler yapıyorum çünkü. Geldim buraya. Şimdi sayımız ne arkadaşlar? Arkadaşlar arkadaşlar. Sayımız yirmi beş. bir, iki, üç. üç tane sıfır var. üç tane sıfır yazdım. Başına da ne koydum? bir koydum. Ve buradayım şimdi. Sayım kaç? Sayım yüz kırk dört. Bak bir, iki, üç virgülden sonra üç basamak var. üç tane sıfır ve başında bir var. Ne yapacağım? Ne yazacağım? iki bin yetmiş iki, bir, iki, üç tane sıfır. O zaman üç tane sıfırı yapıştır gitsin. Geldim buraya. <laughs> Sayım kaç? altı bin üç. bir, iki, üç. üç basamak var. üç tane sıfır. Yapıştır biri gitsin. Geldim buraya. <laughs> Her yere de geliyorum bugün. Geldim oraya, geldim buraya. Sayım kaç? yirmi beş bin yüz elli beş. Bunu mesela sınavda sormaz sana. Merak etme. Bu kadar uzun bir şey sormaz. bir, iki, üç. Virgülden sonra üç basamak var. üç tane sıfır koydum. Başına yapıştırdım bir. Sonra buradayım. Bu niye böyle kalem bir şişko doğru şişkolaşmış gidiyor? Anlamadım ama olsun. Sayımız altı bin altı yüz altı. bir, iki, üç bak. üç tane basamak var. O zaman üç tane sıfır attım. Başında da bir var. Anlaştık mı? Heh, mesela bunun ekran resmini al lütfen, tamam mı? Bu ekranın ekran resmini al. Sonra bunları kendin çözmeye çalış. Çözemediklerinin cevaplarını buradan bakabilirsin tekrar. Burada da devirli var bak. Devirli. Bu çok önemli. Bu yemin <laughs> ediyorum çok önemli. Niye? Çünkü bunu yedinci sınıfta, yani bunun üstüne katacağız. O meşhur, meşhur olmayan <laughs> şeyimizi, ünlemimizi koyalım. Bunu sekizinci sınıfta da göreceksin. O yüzden bu çok önemli. Bunu iyi dinle. Hatta bir de sana kilit koyayım şöyle. Bunu beynine kilitle, tamam mı? Bunu beyninde böyle tut. Hiçbir yere bırakma onu. Geldim bak. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bunu şöyle yapıyoruz. Çevireceğiz ya hani devirli sayı. Devirli sayı öncelikle ne demek ona bakalım. Mesela üç virgül iki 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 bu böyle sonsuza kadar gidiyor. İşte bu devrediyor demek bak. Devrediyor. Devir etmek. Mesela dükkanlar ne yapılır? Hani diyelim ki dükkan sahibisin. Başka bir yere geçeceğin için sen o dükkanını başka bir insana devrediyorsun. Devir etmek, ona vermek. Yani bu ne demek? O dükkan kapanmıyor değil mi? Devredilmiş oluyor. Yani sürekliliği var bak. Burada da ikinin sürekliliği var. O yüzden iki devretmiş oluyor. Ben bunları şöyle buluyorum. Mesela pay bölü payda diyor. Kaç olsun şimdi burada? Ee, sıfır virgül diyelim ki şu aşağıdan göstereyim. Mesela sıfır virgül üç ama üç devirli olsun. Bu öncelikle şu demek bak. sıfır virgül üç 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 diye böyle böyle gidiyor ama bunu senin hani bir şey bölü bir şey olarak göstermen gerekiyor ya. İşte onu nasıl göstereceğiz? Burada onu göstereceğim <laughs> sana. Ne yapıyorum bak. Sayıya baktığın zaman sayımız sıfır virgül üç değil mi? Önce, önce bütün sayıyı yazıyorsun. Gördüğün hani az önce yaptık ya seninle mesela şurada ne yaptım ben? Hiç virgül görmedim, hiçbir şey görmedim. Dümdüz ne görüyorsam onu yazdım. Burada mesela ne görüyorum? sıfır ile üç ama başta sıfırı yazmana gerek yok. Sadece kimi yazacağız burada? Sadece üç yazacağım, tamam mı? üçü yazdım. Sonra hani bu devreden sayılar ya, devreden. O zaman devretmeyenleri sevmeyecek. E devretmeyen kim burada? Devretmeyen sıfır. Demek ki bu sıfırı sevmiyor. Yani burada sıfırı çıkarman gerekecek. Geldim aşağıya bölü diye. Bak aşağıya geldim ya. Aşağısı için sadece virgülden sonrasıyla ilgileniyorsun. Virgülden sonrası neresi? Burası. Aynı şey arkadaşlar. Başka bir şey yapmıyorum. Bak burada da aşağıyı nasıl yapıyordum? Ben zaten virgülden sonrasıyla yapıyordum değil mi? Burada da aynı şey yapıyorsun. Aşağısı için sadece virgülden sonraya bakıyorsun.
Mesela virgülden sonra ne var burada? üç. Ama bunu üç olarak bakmayacaksın. Bu devreden bir sayı değil mi? Devreden sayıysa bu, onu ödüllendirmek için onun yerine bir tane dokuz yazıyorsun. Oradaki üç yerine hani devretti ya, gittin bir tane dokuz yazdın. Peki burada virgülden sonra hani başka devretmeyen bir sayı yok. O yüzden bunu böyle bırakıyorsun. Ama eğer burada devretmeyen başka bir sayı olsaydı onun yerine de sıfır koyacaktın. Hemen örnek gösteriyorum bak. Şu an anlamamış olabilirsin. Aşırı normal. Örneklerle anlaşılacak. Şunları anlatmıyorum arkadaşlar. Bunlar biraz e, saçma. Onları göstermeyeceğim size o yüzden. Direkt buradan anlatacağım. Bak mesela. Hı. Şimdi önce ne yaptık biz az önce bir hatırla. Az önce bütün sayıyı yazdın değil mi? Bütün sayıyı yazdın. Yani yirmi dördü yazdın. Sonra sıfır virgül üç yapmıştık bak biz. Şurada göstereyim sana. sıfır virgül üç yapmıştık. Buraya bak lütfen. Sonra devretmeyen kimdi? Sıfırdı. Devretmeyeni çıkarmıştık. E burada devretmeyen sayı kim? Devretmeyen sayı iki. O zaman ikiyi ne yapıyorsun? Çıkarıyorsun. Bak fark ettin mi? Yavaş anlatıyorum. <laughs> ikiyi çıkarıyorsun. Tamam mı? Sonra bölüye geldim ya. Burada sadece ve sadece virgülden sonraya bakacaksın. Sadece ve sadece virgülden sonraya. E bir tane sayı devretmiş. O zaman onun için bir tane ne koymalısın? dokuz. Hani devredene ödül gibi düşün bunu. E bunun cevabı ne oldu? yirmi iki bölü dokuz. Bak bir tane örnek başka. Mesela şunu yap, şunu yapalım. Şimdi ne yapıyordum yine? Bütün sayıya bakıyorsun. Önce bütün sayıya bir bak. Bütün sayı kaç? Allahu ne oluyor? Heh. Bütün sayı üç bin yüz elli iki. Bütün sayıyı yazdım. Sonra devretmeyeni çıkarıyorum bak. Devretmeyen kim? Devretmeyen üç. Devretmeyeni çıkar. Bölü. Şimdi bölü için sadece şeye bakıyorduk. Hani aşağıya yazacağım ya. Sadece virgülden sonraya bakıyorum. Yani sadece buraya bakıyorum. E şimdi bak bir, iki, üç. üç tane devrediyor. E, devrediyorsa eğer ödül kimdi? Devredene ödül kimdi? dokuz. O zaman bak üç tane ne koyuyorsun? üç tane dokuz koyuyorsun. İşlem bu kadar. Anlaştık mı? Gel bak burada şimdi ne yapacağız? Farkını bir gör. <clears throat> Boğazım çok ağrıdı arkadaşlar ve suyum bitmiş galiba. Neyse. Burada yine öncelikle sayımızı yazıyoruz. Sayımız kim? üç bin yüz elli iki. Daha sonra ne yapıyorduk? Düşün. Ne yaptık mesela? Burada ne yaptık? Devretmeyeni çıkardık. O zaman çıkar. Kim devretmiyor? üç ile bir bak. üçü ve biri yani otuz biri çıkaracaksın. Burada sakın şu hatayı yapma. E, ama virgül var, hani bunu nasıl yapacağız? Öyle bir şey düşünme bak. Hiç virgül üst tarafı yaparken umrunda değil. Umrunda değil virgül, tamam mı? Sadece ne yapıyorum? Öncelikle bütün sayıya bakıyorum. Sonra virgülden sonra e, ya bakacağım yer alt kısım olacak, tamam mı?
Hani bu devretmeyeni çıkarırken hiç bu tarafta mı bu tarafta mı bakmıyorum. Bütün sayıya bak. Mesela bu ikisi devretmiş ama bu ikisi devretmemiş ya. O yüzden onu çıkarıyorum. Geldim aşağıya. İşte şimdi sadece virgülden sonraya bakacaksın. Bak ne görüyorum virgülden sonra? bir, beş ve ikiyi görüyorum. Burada beş ile iki devretmiş. Devreden bizim için iyiydi. Devredene dokuz veriyorduk. Ama bu devretmemiş. E devretmediysen bizimle değilsin. Sana bir adet sıfır. Bu kadar. Tamam. Devredene ödül dokuz. Devretmeyene ödül yok. sıfır. Bu bu kadar arkadaşlar. Bunu çıkarabilirsin zaten. üç bin yüz yirmi bir bölü işte dokuz yüz doksan. Mesela bunların hepsini yapacağım. Çok önemli çünkü. sıfır virgül üç diyor. Ne yapıyorum? Düşün. Önce bütün sayıyı yazıyorum. Bütün sayı sıfır virgül üç ama sıfır virgül üçe gerek yok. Tamam mı? Ay bana su getirir misin? <laughs> Biri geldi. Şimdi sıfır virgül üç. Ama ben ne yazıyorum? üçü yazıyorum. Sonra devretmeyeni çıkarmam gerek. Ama sıfırı çıkarsan ne olur, çıkarmasan ne olur? Hiçbir şey değiştirmez. O zaman yukarıyla işim bitti, bölüye geldim. Virgülden sonra bir tane basamak var. O yüzden oraya bakıyorsun. E, devrediyor o. Devrediyorsa ödülü vardı. Ödülü de dokuzdu. Demek ki bu üç bölü dokuzmuş. Mesela burada virgülden sonra bir tane sayı var yine ama ona bakmıyorduk değil mi? Ona aşağısı için bakacaktım. Öncelikle bütün sayı kaç? Bu gördüğün bütün sayı dokuz. dokuzu yaz. dokuz nereden çıktı? dört. dördü yaz. Bir geldi gitti ya, dikkatim dağıldı. Virgülden sonra <laughs> bir tane sayı devrettiği için onun adına bir adet dokuz koyuyoruz arkadaşlar. Bak. Durdur beni şu anda. Yani önce anlatayım sonra durdur. Bunu kendin çöz. Sonra beni aç tekrar oynat. <laughs> Bak bakalım doğru yapmış mısın? Tamam mı? Şimdi bakıyorum. Bütün sayıyı ne görüyorum burada ben? Şu an dokuz görüyorum. Çıkaracağım ama sıfır çıkaracağım. Hani ona hiç gerek bile yok. O yüzden onu yazmıyorum. Bölü virgülden sonra bir tane ne var? Basamak var. Bir tane devreden basamak var. E devreden için dokuz koyuyordum, değil mi? E dokuz bölü dokuzdan bir. Şey diyor musun şimdi? Ama hocam sıfır virgül dokuz nasıl bire eşit oldu? Bu şöyle eşit oldu arkadaşlar. Bunu bak size şu şekilde gösterebilirim. Bu sıfır virgül dokuz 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 diye gitmeyecek mi? Bu bire çok yakın bir sayı. Yani çünkü dokuz dokuz devrediyor. Hani sanki böyle iğnenin ucu kadar kalmış gibi düşünün. Bunu o yüzden direkt olarak bir diye hesaplayabiliriz. Tamam. Geldim buraya. Ne yapıyorum? Bütün sayım kim? Bütün sayım yirmi beş. yirmi beşi yazdım. Sonra virgülden sonra iki basamak devretmiş. O yüzden onlara ödül olarak dokuzu koydum. Ne yapıyorum? altmış üçü yazıyorum bütün sayı. De çıkaracağım yine bir kısım yok. O yüzden sıfırı yazmadım. E, virgülden sonra iki basamak devrettiyse ne yaptım? doksan dokuzu yapıştırdım. Gel bak buraya. Yine beni durdur lütfen, sonra kendin bir dene. Şimdi ne yapıyorum? Bütün sayı otuz sekiz. Sonra devretmeyeni istemiyorduk biz. Biz devreden seviyoruz. Biz devreden sayılarcıyız. Onları tutuyoruz. O yüzden devretmeyeni çıkar. Git sen gideceksin şu anda. Gitti.
Ya bu niye böyle garip oluyor? Ha, şöyle yapayım bari. Bölü, tamam şimdi düzgün oldu. Virgülden sonra bir sayı devretmiş ya. Onun adına bir adet dokuz koyuyoruz. Bu kadar. Ne oluyor mesela işte otuz beş bölü dokuz oluyor. Buradayım şimdi. Yine bütün sayıyı yazdım. Devretmeyen kim? Devretmeyen bu. Bunu çıkardım. E şimdi aşağısı için sadece virgülden sonraya bakıyordun. Bir tane devretmiş. Onun adına bir tane dokuz koy. Geldim buraya. Ne yapıyorum? Bütün sayı yüz otuz beş. Burada kim devretmemiş? bir. O zaman biri çıkardık. Bay bay. E, virgülden sonra iki basamak var. O zaman iki tane dokuzu hak etti. Buradayım yine. Ne yapıyorum? Bütün sayıyı yazıyorum gördüm. Devretmeyenleri istemiyoruz. Onlara bay bay. Bak kim devretmiyor? üç, bir ve beş devretmiyor. O zaman üç, bir ve beşi buradan çıkarıyorsun. Ne, ne yapıyorum şimdi? Virgülden sonraya bakıyorum değil mi aşağısı için? Bir tane devretmiş. O zaman onun adına bir tane dokuz koyuyorum. İki tane devretmemiş. Onlar ı-ı, bizimle değil. Onların yerine sıfır koydum. Son örneğimdeyim arkadaşlar. Su istedim. Bak hala su gelmedi. Görüyor musunuz? Neyse, <laughs> sinirlenmeyeceğim. <laughs> Şimdi öncelikle bütün sayıyı yazıyoruz. Bütün sayıyı yazdık. Sonra devretmeyenleri istemediğimiz için bunları çıkarıyoruz ve virgülden sonraya bakıyoruz alt taraf için. Bak papağan gibi her şeyi tekrar ediyorum ki anlayın diye. Ne yaptım burada? İki tane basamak var. O zaman iki tane dokuz koydum. Yine şöyle aa, bir tane unut, şunları unutmuşuz. Bak bir virgül dokuz diyor ya, on dokuzu yaz. biri çıkar. Virgülden sonra bir tane var, onu yaz. O zaman on sekiz bölü dokuz bak iki çıktı. Arkadaşlar o zaman direkt şunu yapabilirsin. Bak bir virgül dokuz, bir virgül dokuz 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 diye gidecek ya. Direkt olarak kime yakın? ikiye. Hatırla şurada da sıfır virgül dokuz çıkmıştı. Bu da sıfır virgül dokuz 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 çıkacak ya. O da bire yakın. Sadece bunlarda yapabilirsin ama başka hiçbir şey de yapamazsın bunu. Mesela üç virgül dokuz olsa bu. Bu direkt kim olacak? dört. Niye? üç virgül dokuz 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 öyle gidecek çünkü. Şimdi burada da sadece beş devretmiş. O zaman öncelikle bütün sayıyı yazdım. Sonra devretmeyeni çıkaracağım. Yani bir ile üçü çıkaracağım. Virgülden sonraya bakıyorum. Bir tane devretmiş. Onun için dokuz. Bir tane devretmemiş. Onun için sıfır koyuyoruz. <laughs> Ay bu nedir böyle? Bir sonraki videomuzda bunlarla ilgili sorular çözeceğiz arkadaşlar. Kaç sorumuz varmış ona da bakalım. on dört tane soru çözeceğiz. Acilen oraya bekleniyorsunuz. Öptüm sizi. Bay bay.